Sunum ve yazar Ali Aydın Çambaşı. Hikaye İşte Mantar, İşte Helvek. Bir Temmuz günüydü, karardı ayam, akşamdan çaktı şimşek, gece yağdı yağmur, kuşlukta çöktü kırav, sabah açtı güneş. Gelin ha uşaklar, mantar toplamaya gidek diye Şahin'i yanıma aldım, köyün derneğine daldım. Bizimle gelen var mı diye baktım, bizimle gelen yok idi, bu mevsimde mantar mı olur diye laf eden çok idi. Laflara aldırmadım, vallahi de kimseyi kandırmadım. Mantar için düştük yola, azık almak için bibimde verdik mola. Bibim keteleri pişirdi, sergiye düşürdü. Kapıyı araladım, keteleri arakladım. Düştük yola, Allah vere de mantar ola. Geldiğimiz yer kirişli çal, birileri uzaktan bağırıyor bizi de al. Bağıranları da aldık, kirişli çala daldık. Mantar helveyini görünce şaşırdık kaldık. Nereden başlasam diye durdum, düşündüm, yanaklarıma vurdum. Kendime geldim, bir plan kurdum, elime bir poşet aldım. Mantarlar poşete sığmadı, Şahin'in motu bile almadı. Benim gömlek hiç dayanmadı, koyacak yer bile kalmadı. Şahin mantarları sığdırmak için çok zorlandı. Kaybettiği poşetleri bulmak için yollandı. Yaktığımız ateş de bu arada korlandı. İşte mantar, işte helvek, dağ taş dolu, biz neydek? Ha uşaklar, yakın ateşi de pişirek de mantarları yiyek. Mantarlar pişti, kete yok. Kaybolan keteyi aradık, hiçbir yerde yok. Kaybolan keteye yandık, mantar hevesine daldık, akşama kadar aç kaldık. İşte yaşadığımız mantar hikayesi budur. Bizimle mantar toplamaya gelmeyenler şimdi çoktan pişman olmuştur. Yazar Ali Aydın Çambaşı.